فكرة العرق.
Irkı sürekli vurgulayıp onun üzerinde durmanın hedefi, Türk milletini yutulabilir parçalara bölmek. Suriye'yi de bu oyunla bu hale getirdiler. Bu da Türkiye'nin dini haritası. Görüyorsunuz, Sünni Müslümanlar yaklaşık %90. İmam Ebu Hanife'nin mezhebi olan Hanefiler %71, Şafiiler %16. Yani Sünni Müslümanlar yaklaşık %90 ile en büyük dini grup bu. Tabi diğer dini gruplar da var. Aleviler %11, Şiiler %1 falan. Görüyorsunuz burada Hanefiler, burada Şafiiler ağırlıklı. Bunlar ise Müslümanları Türk, Kürt, Arap, Laz, Çerkez gibi gruplara ayırmak istiyorlar. Suriye'de tam olarak bu oyunu oynadılar, felaketi böyle getirdiler. Bakın bu Suriye'deki ilk dini parlamento dağılımı. Arapçılık iddia eden Arap milliyetçisi Baas rejiminden önce. Bakın parlamentoda nasıl bir sandalye dağılımı varmış. Sünni Müslümanlar 104 milletvekili, Hristiyanlar 15 milletvekili, Aleviler 10 milletvekili, Dürzüler 5 milletvekili, İsmaili Şiileri 1 milletvekili, Yahudiler 1 milletvekili, diğer azınlıklar 3 milletvekili. Yani Sünni Müslümanlar meclisin %85'ine sahipmişler. Her seçimde meclis çoğunluğunu da, Cumhurbaşkanlığını da Sünni Müslümanlar kazanacak. Suriye'yi yöneten Fransa, bu böyle olmaz. Sünni Müslümanları dağıtmamız lazım. Arap, Kürt ve Türk olarak bölüp birbirine düşman edelim. Diğer azınlıklar gibi azınlık olsunlar dedi. Bakın Fransız araştırmacı tarihçi Michel Seurat diyor ki, 1949'da yönetim dini temelli temsilciler meclisiyle yapılıyordu. Hristiyanların 19 temsilcisi vardı, sonra 14'e düştü. Alevilerin 7 temsilcisi vardı, 4'e düştü. Dürzülerin 5 temsilcisi vardı, 3 kaldı. Yahudilerin 1 temsilcisi vardı, hiç kalmadı. Yani Sünni Müslümanların ağırlığı az önce söylediğimden de fazlaydı. Ama Türk, Kürt ve Çerkez ırkları da Sünni Müslüman grupta sayılmıştı. Yani Suriye'de Kürt'üm, Türk'üm, Arap'ım, Çerkez'im denilmiyordu. Sünni Müslümanım, Şiiyim, Hristiyanım deniliyordu. Sünni Müslümanlar Suriye'nin %90'ına yakındı ve parçalanmaları gerekiyordu. Hemen din temelli taksimi kaldırıp ırk temelli taksime geçtiler. Darbeci General Edip Çiçekli 1953'te Suriye'de mezhepçi tanımlamayı yasakladı ve Dürzülerle Alevilere özel o zamanki mahkeme hükümlerini ilga etti. Mezhep ve ırk merkezli bütün toplanmalar yasaklandı ve devlet reisinin dininin İslam olması şartıyla iktifa edildi. Kendini dini kimliklerle tanımlamayı, dini kimlikten bahsetmeyi tamamen yasakladıktan sonra ırk temelli bölünmeyi sağlamak için Arap ırkçılığı yapan Baas Partisi'ni kurdular. Kuranlar da biri Hristiyan, biri Nusayri Şiisi. Yani Arap, Kürt ya da Türk milliyetçiliği fikri Sünni Müslümanlardan çıkmadı. Devam edelim, diyor ki, Arap milliyetçisi Baas'ı iki kişi kurdu. Biri İskenderun sancağından Nusayri Zeki Arsuzi, diğeri Ortodoks Hristiyan Michel Eflak. Yani Arap milliyetçiliğini yayan iki kişi, ikisi de aslen Arap değil. Arsuzi'nin talebesi ve Baas'ın kurucularından Sami el-Cundi diyor ki, Arsuzlu İsa'dan çok bahsederdi ve İslam öncesi cahiliye dönemini çok över, altın çağ derdi. Arapça öğrenmeye 1940'ta başladı, Fransızca konuşmayı Arapçaya tercih ederdi. Hale bakın, Arap milliyetçiliğinin kurucusu Arapça bilmiyor. Sahibi olan Fransız istihbaratı sonradan Arapça öğretmiş. Ta ki Arap milliyetçiliği ve ırkçılığı yapabilsin. Halbuki ne Arap ne de Müslüman, adam Hristiyan. Michel Eflak da İngiltere casusuydu. Arap milliyetçisi Baas Partisi. Aslında Nusayri, Hristiyan, Dürzü ve İsmaili gibi gayri İslami azınlıkların merkeziydi. Tabi bu Arap milliyetçiliği Kürtleri ve Türkmenleri Araplara düşman etti. Sünni Müslümanlardan Kürtleri ve Türkmenleri sildiler. Sünni Araplar yalnız kaldı. Sünni Arapları da siyasi Şiilik yani Haşimi nesep iddiasıyla böldüler. Ali bin Ebu Talib'in torunlarıyız diyen aşiretler türedi. Bu şey şu anda Türkiye'de yapılıyor. Ümit Özdağ da bu projede ırkların araştırılması adı altında neseplerle oynama suretiyle görev yapıyor. Bakın Michel Seurat ne diyor? Bazı aşiret ve kabileler nesebiyle oynayıp kökeninin Şii, Hazreti Ali torunu olduğunu iddia ettiler. Böylece basit bir kağıtla yönetimde Alevilere katılma şansı elde ettiler. Çok hocalar var ki İran onları toplantılara davet ediyor, para veriyor, kadın sunuyor ve size Hüseyin torunu olduğunuza dair belge verelim. Böylece Haşimi ve Ali bin Ebu Talip torunu olacaksınız. Bir ücret de istemiyoruz diyorlar. Peki burada amaç ne? Ben bugün Hazreti Ali'nin, Sultan Abdülhamid'in ya da Fatih'in torunuyum desem ne olur? Türkiye'deki, Mısır'daki falan muhalifler etrafıma toplanırlar. Bütün hükümetlerin muhalifleri vardır ve bir lider aramaktadırlar. Bu lider ya Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Selahaddin Eyyubi ya da Alparslan gibi kendi kabiliyeti ve ameliyle bilinir ya da nesebiyle bilinir. Mesela Türkiye'deki Fatih Erbakan hangi özelliğiyle parti lideri olmuş? Hiçbir siyasi potansiyeli yok ama partisi var. Çünkü birileri ona sen Necmettin Erbakan'ın oğlusun, sana parti kuralım demişler. Partideki herkes ondan büyük ve kuvvetli ama onun meşhur bir babası var. Aynı şey Sultan Abdülhamit'in torunu için de geçerli. Onu da partiye bu sebepten aldılar. Sen Sultan Abdülhamit'in torunusun dediler. İran'da bir kişi ya da kabileye Hazreti Ali torunu diye sahte bir belge verdiğinde hemen bazı muhalifler siz yönetime layıksınız diye etrafına toplanıp meşru bir sebep olmadan hükümeti sallamaya başlıyor. Bir kişi Haşimiyim, Hazreti Ali torunuyum diye iddia etmeye başladığında bir fesat aleti olarak kullanılması çok görülmüş bir durum. Adam çok iyi niyetli ve salih olabilir. Ama onu öne çıkarıp kullanacak olanlar genelde kötü niyetli oluyor. Birin Hüseyiniyim dedem Ali, dedem Hüseyin demeye başladığında İns ve cin şeytanları yavaş yavaş onu isyan ve bozgunculuğa itiyorlar. Kendisini bir isyanın başında buluyor.
Osmanlı'yı yıkan Şerif Hüseyin ve Anadolu isyanları hep böyle oldu. Yemen'de Haşimiler Kabilesi adında bir doktora tezi yapılmış. Sonuçta diyor ki, Hazreti Ali torunu Haşimiler, sahte ya da gerçek fark etmez, tarih boyunca Müslümanlara karşı irili ufaklı 10.000 savaş yapmışlar. Yani onların öldürdükleri Müslüman sayısı, Fars ve Roma'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın falan öldürdüklerinden çok. İşte en yakın örnek İran. Sadece Suriye'de 2 milyon Müslüman öldürdü. İsrail kaç Müslüman öldürmüştür? Yahudi bile Haşimiyiz, Ali bin Ebu Talip torunuyuz diyen İran mollaları kadar Müslüman öldürmemiştir. Tabi buna Safevi Şah İsmail'i, Haşhaşileri falan da katın. Bu yüzden Ali torunuyuz, Haşimiyiz propagandası harika bir istihbarat ve iç savaş malzemesi. Ve Avrupa bunun farkında. Bakın Fransız tarihçi bizden daha iyi incelemiş. Bu münasebetle İslam'da normal vatandaşların kendisini Hanefiyim, Şafiiyim, Malikiyim diye sınıflandırması caiz değil. Müslümanım demesi lazım. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de o size Müslümanlar adını verdi diyor. Hanefi, Şafii isimlendirmeleri sıradan insanlar için değil, kendi aralarında fıkıh işiyle uğraşan uzman kişiler için. Ama halkın ben Hanefiyim, sen Şafiisin diye bölünmeleri haram. Allah o size Müslümanlar adını verdi diyor. Bir defasında rahmetli İmam Malik'e ehli sünnet dediler de, ben ehli sünnet isminde birini tanımıyorum dedi. Fetvalarıyla Maliki mezhebinin oluştuğu İmam Malik. Ben ehli sünnet diye birini tanımıyorum, onlar Müslümanlar dedi. Biz de bu yoldan gitmeliyiz. Bu konu çok önemli. Diğer bir şey. Ümit Özdağ Müslüman Türklerin kuvvetli olduğunu biliyor. Mercedes marka bir araba gibi. Motoru da İslam. İslam çıkarılsa o harika Mercedes bir demir yığınından ibaret kalır. Kar, yağmur, çamurla zamanla çürür gider, o bunu biliyor. Bakın Türkler İslam ve Kur'an'la bu dev Osmanlı Devleti'ni kurdular. Doğu Avrupa'ya, Kırım'a, Kafkaslara, bütün Arabistan'a, Yemen'e, Mısır'a, Kıbrıs'a, Girit'e, Yunan'a hükmettiler. İspanyolları Libya, Tunus ve Cezayir'den çıkarttılar. Üç Krallar Savaşı'nda Fas Müslümanlarına yardım etti. Osmanlı-Fas Müslüman İttifakı bu savaşta büyük bir Avrupa ordusunu yendi, Sudan'a vardılar, Etiyopya'daki Müslümanları kurtardılar. Kuzey Somali'ye varıp İspanyol ve Portekizlileri buradan da kovdular. Hint Müslümanlarını İspanyol ve Portekiz işgalinden kurtarmak için Hint'e bile donanma gönderdiler. Hatta rahmetli Sultan Abdülaziz'in o sıkıntılı dönemde bile Orta Asya ve Türkistan, Kaşgar Müslümanlarını kurtarma girişimleri olmuştur. Bakın Türk Osmanlı Sultanı Kur'an-ı Kerim'le bütün buralara hükmetmiş. Rahmetli Enver Paşa İtalyan işgaline karşı tek başına Libya'ya gelmişti. Videonun sonuna koyarım, hatıratında diyor ki, İslam'la ve temsil ettiğim Osmanlı Sultanı'nın adıyla hüküm verirdim. Mesela birisi bir cinayet işlemiş, İslam'ın katline hükmederdim. Ama ben tek başıma bir Türk subayıydım. Yanımda bu hükmü uygulayacak hiçbir kolluk gücü yoktu.
Bizzat katilin kabilesi katili getirip idamı uygulardı. Enver Paşa hayretle İslam bize ne büyük bir kuvvet vermiş diyordu. Arapların asaletinden ve Osmanlı memurlarından gelen hıyanetten de bahsediyor. Enver Paşa da 39-40 yaşında genç vefat etti. Allah rahmet eylesin, zeki ve samimi bir adamdı. Ama aldandı, sonra tarihte haksızlığa uğradı. Neyse, hatıratını sona koyarım. Peki laiklik gelince ne oldu? Laiklik ve Avrupa kanunları yani Tanzimat Türkiye'yi sürekli küçülttü. Bakın Türklere ne kadar yer kaldı. Bugün bile Türkler yanlarındaki Ege adalarına hükmedemiyorlar. İşgal altında. Kıbrıs, Türklerin olduğu Batı Trakya işgal altında. Girit'ten Türkler sürüldü. Suriye ve Kuzey Irak'taki Türkmenler bile mülteci durumundalar. İşte bu laikliğin meyvesi. İslam o büyük Osmanlı İmparatorluğunu kurmuştu. Osmanlı Devleti'nde bozulma ve Avrupa'dan kanun alma başlayınca küçüle küçüle bu hali aldı. Ümit Özdağ Türkiye'de İslam'ın yeniden güçlenmesinden korkuyor. O yüzden Erdoğan'dan kurtulmaya çalışıyorlar. Irkçılığın zararı en güzel Emevi Devleti'yle anlatılabilir. Bakın bu Emevi Devleti haritası. Açık mavi yerler Raşid halifelerin, sarı yerlerde Emevilerin fütuhatı. Bakın şu devlete Türkiye'den kaç kat büyük ama 6 senede yıkıldı. Çünkü şimdi Şia denilen Batıni Sebeyi lobisi ırkçılık propagandası yaptı. Ne mi dediler? Devleti böldüler, batıdaki Berberi Müslümanlara ve doğudaki Fars ve Türk Müslümanlara. Emeviler Arap devleti, Araplar sizi eziyor dediler. Öyle oldu ki Emevi orduları Paris'in fethi için savaşırken ırkçı propagandalarla devlet sırtından bıçaklandı. Halbuki bütün bu propagandalar yalandı. Endülüs'ü fetheden Emevi komutanı Tarık bin Ziyad Berberi Müslümandı. Anadolu'yu fetheden Battal Gazi Türk, bir Emevi komutanıydı ve bunlar devletin son dönemlerindeydi. Irkçılık hikayeleri doğru değil yani. Ama yalan hakikate galip geldi. Sonra Arapları da Güney Kahtani ve Kuzey Adnani diye kışkırttılar. Kuzey Arap'ı Emeviler Güney Araplarına zulmediyor dediler. Sonra Emevilerin de bağlı olduğu Kureyş'i bile Beni Ümeyye ve Beni Haşim, Resul sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ali kolu diye böldüler. Yani Müslümanlara her seviyede fitne yaptılar. Kabileleri, ırkları, Arap, Türk, Fars, Berberi düşman ettiler. Ve koca Emevi devleti hızla çöktü. O günden beri Müslümanlar doğu yönünde de batı yönünde de bir santim bile ilerleyemediler. Avrupalı tarihçiler Müslümanların bu en büyük kaybını çok iyi çalışmışlar. O yüzden bütün güçleriyle İslamlar arasında ırkçılığı yayıyorlar. Ümit Özdağ da bu yoldaki yardımcılarından biri. Diyorum ki Erdoğan Sultan Abdülhamid'in değil Yavuz Sultan Selim'in yolundan gitmeli. Yavuz katı keskin demek. Sultan Abdülhamid'in siyasetine ve sonucuna bakın. Münafıkları, yabancılara casusluk edenleri biliyor, yine de maaş veriyordu. Kendisine suikast yapanları affediyordu. Bu yanlış siyasetin sonucu olarak Osmanlı Devleti yıkıldı. O derece ki İstanbul'u 10.000 askerle işgal ettiler. Sultan da savaşmadan, tek kurşun sıkmadan teslim etti.
Girit, Tunus, Mısır, Kıbrıs, Kuveyt, Necd. Bunlar hep Sultan Abdülhamid zamanında kaybedildi. Sonunda başkent İstanbul'u da teslim etti ve son İslam halifesi oldu. Sultan Abdülhamid Müslümanların son halifesidir. Resul'ün Hicri 1'de kurduğu devlet. Sultan Abdülhamid'in düşüşüyle 1908'de yıkıldı. Sonra İngiliz ordusu tabi içerideki münafıkların da yardımıyla galip gelip İstanbul'u işgal etti. Ve hepimiz sahipsiz yetimler gibi olduk. Filistin, Suriye, Irak, Mısır, Yemen'in falan bütün problemleri Sultan Abdülhamid'in düşüşü sebebiyle. Keşke direnseydi ve savaşsaydı. Ama rahmetli Yavuz Selim öyle mi? Batıni tehlikesini idrak etti ve var gücüyle savaştı, Anadolu'yu birleştirdi. Şimdi bir Türkiye varsa Yavuz Selim sayesindedir. Yavuz Selim tüm gücüyle direndi, Anadolu'yu birleştirdi. İran tehlikesini geçici de olsa durdurdu. İspanya ve Portekiz'le savaşıp Cezayir'i kurtardı. Sonra oralara Barbaros'u görevlendirdi. Yavuz Selim güçlü şahsiyetiyle 8 senede Somali, Habeş, Magrib, Anadolu, Şam ve Irak Müslümanlarını kurtardı. Yavuz Selim işte bu. Güçlü ve dirençli şahsiyetiyle 500 senelik tarihi değiştirdi. O yüzden Sultan Abdülhamit değil, Yavuz Selim siyaseti izleyen bir Erdoğan istiyoruz. Sultan Abdülhamit'i sevelim ama siyasetini uygulamayalım. Ben 3. Raşid Halife Hazreti Osman'ı çok seviyorum. Ama siyasetini sevmiyorum. Çünkü yumuşak bir siyaseti vardı. Sonunda darbe yaptılar, evini kuşatıp kendisini şehit ettiler. Sonra Hazreti Ali de gelip darbeci katillerle iş tuttu. Hazreti Osman onlara taviz vermişti. Hazreti Ali daha çok taviz verdi. Onu da öldürdüler. Halbuki Hazreti Muaviye en başta ikisine de. Müslüman toplum içinde emir ile halk arasında fitne çıkaran bu batınileri eze demişti. Nitekim Hazreti Muaviye başa geçince hepsini ezip dağıttı. Hakiki tarih kitaplarını okusanız göreceksiniz ki Muaviye ikinci bir Ebu Bekir, ikinci bir Ömer'dir. Ama ne yazık ki o batıniler sonraları İslam müessesesini ele geçirdiler ve Hazreti Muaviye'yi hakiki tanımamıza engel oldular. Halbuki Muaviye, Ebu Bekir ve Ömer'in tekrarıydı. Sonra da o şahsiyette Yavuz Selim, Alparslan ve Selahaddin Eyyubi geldi. Selahaddin Eyyubi de kayıp tarihimizdir. Selahaddin Eyyubi batıni devletlerle 20 sene savaştı. Dikkat edin buna. Umarım mevzu anlaşılmıştır. Burada Enver Paşa'nın Libya hatıratı var. Çok konulara açıklık getirmiş. İslam'ın azametini ve İslam ile nasıl güçlü olduğumuzu hissettiriyor. Hazreti Ömer'in dediği gibi, biz Allah'ın İslam ile izzet verdiği bir kavimiz. Başka yerde ararsak Allah bizi zelil eder. Lütfen şu hatıratı dinleyin. Burada YouTube videolarımın fihristi var. Lütfen dinleyin. Facebook, Instagram, Twitter, TikTok sayfalarımda aşağıda, lütfen katılın. Burada değerli tarih belgeselleri var, tavsiye ederim. Şu zile basarak kanalıma abone olabilirsiniz.
وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.